Evet, çaylarımızı da aldık. Şimdi düğünümüzü izleyeceğiz ama ne zamandan sonra? Ne dedi bize yatak odasında?
Makyaj dedi aslanım.
Makyaj dedi
Makyajımı ben aynaya bakmadan yaparım dedin mi demedin mi?
Bir şu an sanki korktu gibi.
Yok, korkmadım. Sadece bir değişik geldi şu an bana.
Bir yapamayacak gibi geldi sanki bana.
<laughs> Ay.
Yapar yapar
Elleri mi
Hiç yapmak zorunda
Burcu.
titriyor ne?
değilsin. Yapacaksın.
Yapacağım, sileceğim her şeyi.
Yaparsın sen Burcu.
Vay vay vay. Burcu makyajsız da güzelsin maşallah kızım ya.
Hiçbir şey fark etmedi gibi.
Gerçekten.
Evet, makyajsız da
Evet ya.
Maşallah değil mi? Cildi de güzel.
güzel görünüyor ama.
Pürüzsüz bir cildi var gerçekten.
Esmer zaten.
Ay duvar boyar gibi boyadın yüzünü, yeter.
Yemin ederim seni ciddiye almıyorum.
Yeter, çok sürdün, yeter.
Seni ciddiye almıyorum.
Bak kalkıp seni boyar. Elif, ben sana
<laughs>
Zaten boyalıyım Aslı Hanım, yeter, sürme tamam.
söyleyeyim. Sen. Ha.
Oldu oldu fondötenin.
Bak bak sen ya.
Bulaşık makinesi dizmede bir hile yaptın bakalım. Burada da yapacak mısın?
O hile değil, izleyenler görecek.
Görecek kesinlikle.
Ay taştı taştı taştı.
Ay ay oy ay.
Ay taştı.
Gitti makyaj, tamam, bozdu.
Eyvah. Bitti.
Kız ne yaptın yavaş?
Şöyle dur. Hah. <laughs>
Burcu ya.
Ya gülmeyin.
Güzel güzel.
Ellerim titriyor benim ya, o yüzden.
Bak bak.
Burcu.
Bitti mi?
Hı hı.
Oldu.
Ay oldu mu gerçekten?
Bakabilir miyim Burcu?
Biraz taştı ruju aslanım.
Olsun.
Evet.
Görmeden bu kadar bile iyi.
Bu kadar bile.
Evet.
Evet.
Seni cesaretinden dolayı alkışlıyorum.
Bravo.
Ve malzemeleri al da.
Hadi yapın da göreyim. Hadi.
Ay sağlığa almayalım.
Silin.
Ben
Helal olsun.
Evet.
kendim o konuda güvenmiyorum.
Vallahi helal olsun ablacığım. Al onu bizim makyözümüz Yasemin biraz düzeltsin.
Evet aslanım, ben bu, bu halden kurtulayım.
Tamam, al rujunu da.
Burcu, rujunu da alır mısın?
Heh.
Hemen geliyorum.
Hadi gel. O kadar güzel yaptı ki.
Evet, güzel yaptı.
Cildi güzel.
Evet
Evet.
Allah var.
aslanım esmer.
Kızımızın cildi güzel. Lezzetlerin tadına baktınız mı bu arada?
Hayır aslanım.
Yok hayır.
Hadi bir tadın bakalım.
Bakalım bakalım.
Hadi bakın bakalım kısırını nasıl buldunuz? Ben baktım kısırın tadına.
Güzel aslanım.
Senin kısırın mı o mu?
Yani şimdi ben kendi kısırımı şey yapmayayım ama ben ve Burcu'nunki gayet güzel.
Yo. Gayet yapabilirsin.
Diğer ikiye göre.
Hmm.
Senin acılığın çok güzeldi. Burcu'nun da var ama seninki daha fazlaydı. Ben acıyı çok sevdiğim için bir tık Eda'nınkini daha çok sevdim.
Hmm. Hmm. Sen ne diyorsun Gamze?
Sanki nar ekşisi koymamış gibi.
Ben kısır almamışım aslanım ya.
Arkadaşından bir çatal al.
Buradan bak istersen şuradan.
Ha.
Güzel. Gayet güzel.
Hangi kısır bugüne kadar sence?
Sanki Eda'nınki bir tık daha iyiydi.
Öyle mi?
Ben öndeyim aslanım.
Evet.
Hmm.
Güveniyordum zaten kendime.
Bakalım Gamze ne yapacak yarın? Göreceğiz Gamzeciğim.
Evet aslanım.
Kısırı süsleyince kazanacağını sanıyor ama önemli olan lezzet, bunun farkında bile değil.